Lan okula geldik lan. Lan lan lan. Bebek lan bebek. Lan tipsiz, tipsiz lan bu. Ne git lan. Lan abi fare. Allah Allah ekber. Allah. Öldüm. Hah, okula geri geldim. Koş lan. Oh. Lan okuldan kaçmak istiyorum ama nasıl kaçacağım? Hocam ne haber? Ne yapıyor lan? Tipsiz. Hocam niye tipsiz diyorsunuz lan? Hocam ya üf, gitsin be. Neyse dersimize başlayalım. iki artı iki kaç? Ben söyleyeyim hocam ben ben. Kaç yavrum? beş. Lan gel git lan git lan git lan okuldan git çık lan. Çık lan. Lan oğlum gitme lan. Oğlum ben şaka söyledim. Lan ben şaka söyledim. Lan gerizekalı. Ben şaka söyledim lan. Ben şaka söyledim. Ya kaçma lan. Gitme lan. Gitme gitme gitme. Gitme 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 gitme. Allah Allah. Yine fare. Yine fare. Hani lan şu fareden beni rahat bırakmadı. Neyse. Yine okul ya. Yine okul. Ay okul. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ben böyle okulun Allah ne yapmasın. Tövbe tövbe. Hı. Abi öf. Tık tık tık. Hocam ben geldim. Bir daha kaçma tamam mı? Yoksa sana çok büyük ceza veririm. Tamam hocam. Tamam. Ne yapsam? Emir. He. Lan ne oluyor lan? Konuşuyor musun? Yok yok hocam. Hocam evet o konuşuyor. Lan sus. Hocam yok yok. Lan geç lan cezalısın. Geç. Geç şu tahtaya cezalısını. Hocam ya. Hocam ya. Olsun. Lan. Osmanlı şamarı. Hocam ya Osmanlı tokadı yedilir mi ya? Hocam gidin ya. Tamam. Hocam tuvaletim geldi. Gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsin yavrum. Tabii ya. Ben hala tuvalete gidebilir miyim ya? İyi kaçacağım gerizekalı hoca beni anlayamayacak. Zoink. Lay lay lom lay lay lom. Lay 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 lom. Lay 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 lom. Bay bay okul.
Of ya. Ne okula geldim. Çok sıkılıyorum ya. Ay kaçmasam mı ya? Neyse ya, kaçacağım. Dur lan, dur, dur. Ne oldu? Sana büyük cezalandıracağım, cezalandırmayacağım demedim. Geç lan şuraya. Geç lan. Çok acıyor hemen. Çocuk oh. Of. Hocam ya. Of. Ben derslerimi ilk önce hocam lazım. Dersleri getir bakayım. Ben ilk önce hocam. Bakın. Tamam birazcık doğru. Tamam aferin. Oh. Hocam durun, süt getirmiştim. Siz ister misiniz? Tabii ki yavrum. Alın. Yok yok. O çok uykum geldi. Allah. Gerizekalı hocam. Ne yapacağım? Bak kaçacağım değil mi? Hocayı uyuttum. Sütle. Yani çok kolay lan. Hocayı sütle uyuttum. Lan. Lan yine okul ya. Yine okul. Neyse. Hop. Hocam sınavları okudunuz mu? Hayır. Ama şimdi okuyayım. Teşekkürler dediğin için. Sağ olun hocam. Hadi siz okuyun hocam. Oh kaçtım. Lan yine kaçtım lan bebek işte. Şunları şuraya atayım. Yok. Belki işime yarar. <laughs> Yine kaçtım. Ahu just big adı bunny money baby dedim. Oh okula gene geldim ya. Çok güzel işte. Hı? Şu gene de işime yarar gerçekten. Merhaba çocuklar. Bunlarla e, video açacağım. İzle, izleyebilirsiniz. Yaşasın. Ama sen değil. Mert. Of hocam ya. Arkadan dön. Lan Spiderman mi? Lan ne oğlum Spiderman? Hocam. Aşağı bakar mısınız? Sonra ben size yukarı bakın diyeceğim. İyi kaçtım. <laughs> Görüşürüz hocam. Lan nereye gidiyorsun lan? Yavşak. Görüşürüz hocam. Siz asılsın yavşak. İyi. Kaçtım, kaçtım, kap kaçtım, kap kaçtım, kap kaçtım. Lan açılım diyor lan. Hocadan para mı çalsam?